Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Temple Run adlı bir oyun oynayacağız. Ben oyunu konuşamadım. Ben oyunu önceden biraz oynadım güzel mi diye. Tam bilmiyorum. Çok oynamadım. Oyun şöyle böyle sağa sola hareket ettirince karakteriniz hareket ediyor. Böyle sağa sola gidiyorsunuz. Oyun bilmiyorum, size kalmış güzel mi değil mi diye. Ve videoya like atıp abone olduysanız videoya geçtik bile, evet. Hoppa. Allah, orada baga soktum onu. Ha, kuru kafa adası geldi. O ne tam bilmiyorum yani. Aa, onlar o neydi ya, değişik bir şey vardı. Evet, sessizim. Tüh, üstten atlasaydım. Üstte para vardı. Allah. Aa, kafayı çarpmadım. Güzel. Kay. Öldü. Ne diyor? T saat. Evet, çok mantıklı. Hadi bakalım. Arkamızdan maymun gibi bir şeyler geliyor. İnsana benziyor. Ben niye 2 dakikada düştüm? Koş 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 koş. Adamın ayaklarına bakın. Ay. Aa, maymun var geldi, bu ne? Bunlar ama siz... Aa, bunlar yolda gidiyor galiba. Bunlar böyle yolda yavaş yavaş gidince oyunu kazanıyoruz herhalde. Çok uzun süre direnmemiz lazım. Bilmiyorum. Bu ne ya? Ha! Dokunulmaz oldu. <laughs> Hiç karşıma çıkmamıştı. İyi ki de çıkmamış, sürpriz oldu. Şimdi sonsuza kadar dokunulmaz mıyım? Aa, dokunulmazlığım geçiyor. Artık dokunurum. Yani istediğiniz zaman gelip bana dokunabilirsiniz. Çok mantıklı değil mi? Abi ağacın ucu neredeydi? O ağaç nereye gidiyordu ya? İşte. Kafamız kopmuş. Resme baksanıza, don't forget the word diyor. İnşallah oradaki sondaki şey küfür değildi. Benim bildiğim İngilizce'de öyle bir şey var da neyse. Değildir ya. Bu nere? Bir şey gördüm sanki burada. Ha, şuradaymış. Bu ne ya? Bir şey görüyorum gidiyor. Sevap görüyor herhalde karakter. Arkamdan evi kanlı insan benzeri şempanzemsi şey var gelirken benim yaptığım şey uçurumdan düşmek. Bu arada şeye baksanıza, şu saat köşedeki değişik işarete. Allah, maymunlar yiyecek beni.
Kötü maymun. Kötü maymun. Bu ne yaptım ki? Aa, hızlandım. Tuşlar basmıyor. Saçma sapan yerlere gittim. Wow, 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 wow. Bu arada arkadaşlar oyunu indirmek isterseniz Temple Run yazınca çıkıyor. Param gitti ya. Maymunlar da geldi. Kafamı bir yere vurunca param gidiyor. Burada. Burada. Al işte. Alamadım o şeyi. Oh. Tamam. Orası beni panik ettiriyordu. Hemen düşecekmişim. Aa, kırmızı para var. Bu ne? Hı, yaptım bir anda. Biraz hızlıydı. Seni diyor ki abu yedi. Doğru yediyse al gel. Yediyse ne yapayım? Şimdi biraz para alma odaklı oynayacağım arkadaşlar. Bu arada şu sol üst köşedeki para alınca dolan şeyi ben bilmiyorum ama mantığını bilen varsa yoruma yazsın. Dolunca değişik şekiller çıkıyor. Herhalde o tamamen dolunca özel güç geliyor ya da oyun bitiyor. Bilmiyorum. Aa, skor geliyor onu alınca. Mis gibi şeyler geldi. Altın çıkıyor. Aa, lan! Alamadım lanı. İnşallah bir yere kafamı vurmam. Çok iyi topladım. Şu an altınları yandım. Şuna bak. Diyor ki küçük küçük topları severim mi diyor. Şurada da BBQ diye bir şey var. Ne olduğunu bilmiyorum. Galiba gönderme, bir şey gönderme olabilir. Minik tostları severim gibi bir şey dedi orada. Ama smash dedi. Ama tostları severim dedi. Ya da tost gibi ya da minik tost gibi. Tam bilmiyorum İngilizcesini. Siz yorumlara yazarsınız. Arkadaşlar bu arada öbür video ne olsun onu da yorumlara yazın. Gizli bir yer vardı orada galiba. Neyse.
Arkadaşlar ve şunu da yorumlara yazmayı unutmayın. Oyunlara ilk önce iyi mi diye bakayım mı böyle? Belki oyun şey olabilir. İyi mi diye önceden bakıp mı çekeyim yoksa direkt videoda mı göstereyim? Siz onu da yorumlara yazın. Aha bak şunu alayım, bu çok güzel, evet. Şu dokunulmazlık. <laughs> Arkadaşlar bu arada okul nasıl gidiyor? Yani derslerde iyi misiniz? Aa bak. Çok şans. <laughs> Ya dünyanın en şanslı insanı ya. Bakmıyordum, rahattım böyle şey kalkanımıza diye. Tam oradan geçerken çat diye kalkan bitti ya. Dokunulmazlık gitti. Aslında oyunu tek bir şeyde de koyup da oynayabilirsiniz. Eğer altın kasma öncelikle oynamıyorsanız. Rahat oynanıyor çünkü. Üf, çok iyi para kastım be. Ya ben burada panik oluyorum. Ya ne ara düştüm ya? Bu karakterin kolu var ama kullanamıyor işte. Kolunu kullanamıyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir bug var. Şu küçük şeylerin kenarından geçerseniz takılmıyorsunuz. Game over olmuyorsunuz. Ama game over ediyor mu onu da bilmiyorum. Hiç takılmadım. Bir keresinde en ucunda takılmıştım da galiba onların üstünden geçiyoruz ya. Bir deneyeceğim. Ha dur ya, niye onda dur? Bu arada şu büyük küçük yere ben bir kere... Aa! Meymuşlar geldi. Aa, onlar da buraya çıktı. Onlar da mı buraya geliyor? Bak. Birlikte kötü yola gittik. <laughs> Diyor ki burada da bir tane yılan mı ne? Deniz yılanı. Bilmiyorum yani. İngilizcem o kadar iyi değil. Ama onların peşimden gelmesini, beni ısırmasını istemediğim için şey yapıyorum. Boş ol. Boş ol. Koş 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 koş. Temple Run. Bu sefer de buradan gideceğim. Hep öbür taraftan gidiyorum. Bakalım buranın sonu nereye çıkıyormuş.
Hoppa. Bu ne? Skor veriyor. Anladım da yine de sormak istedim. Çünkü soran insanlar zeki oluyormuş. Buna bir ha, son anda. Şey yaptım bakalım. Objectives. Ha. Var mı? Bunlar ne aradım? <laughs> Bilmiyorum bunlar ne aradım. Ya da ooo, güzel. Speed boost alayım ben bir tane. Önemli işe yarıyor. Ama ne aldım? Tamam, onları severim. Bak. Paralar daha fazla geliyor herhalde de telefonda bir şey var oldu. Ha, evet daha fazla para geliyor. Öbürünün de bu kadar hop bak hadi. Ya bak yapamadım. Maymunlar geliyor. Bir tane daha takılırsam ne olur bilmiyorum. Hala maymunlar verdim hızıma yetişiyor. Oyunda gidince maymunlar da gidiyor bu arada sizinle birlikte. Böyle şurada atlasam olur. Ya ben hem denize düştüm. Şöyle bir şey yapsaydı daha iyi olurdu. Türkçesini söylüyorum. Ağaca çarptım ve denize düştüm. Orada da bir ağaç olsaydı ve deniz olsaydı biz de ağaçtan sekip denize düşmüş gibi bir fotoğraf olsaydı daha güzel olabilirdi. Bak peki orası niye yosun tutmuş o kadar çok mu eski? İlk önce kara kara yapmışlar onu Minecraft'ta. Bak bakalım. Tamam, bunu denedim, bunu denedim. Ama ona o kadar dokunulmaz da olsan denize düşeceksin. Dev kanlardan denize düşünce zor olur. Bug yapasım geliyor. Ben onlarda bug yapınca hoşuma gidiyor. Ay ama bir kere hayır, oyunun suçu. Benim suçum değil.
Evet, bak bak. No. Oo, mega coin'miş o. Tamam. O zaman bir dahakine ona yatırım yapalım. Bu arada hepsini birkaç kez yükselttim arkadaşlar ben. Yani. Yükselttim. Abi bu ne? Daha hiç para toplayamamışım. Topla topla topla. Yukarıdaki yuvarlağın doğmasını istiyorum. Üf. Öf, bu ne? Aman aman, nereye geldik? Abi 2 dakikada kırmızı yere geldik ya. Çok iyi. Bir daha var o yüzden orada. Bana bir tane daha var orada. Ama oyun çok hızlandı. Aa, şey kırıldı ya. Parçalar düştü. Ha. Şey kırılmıyor, parçalar düştü. Yani bizim sakallı. Oyun dedi ki ben senin nasıl taşa kafa attın diyor. Ama ben taşa kafa atmıştım. Bir dakika, bir yenilmek istiyorum. Evet, yine taşa kafa attın diyor. Hemen Star Store'dan back, Star Store back, Objectives back, Star. Ya bu ne? Star Store gittim. Arkadaşlar bu arada oyunun bir sonu var mı veya oyunun sonuna gelen var mı yorumlar yazarsanız sevinirim. Veya şey gibi Subway Surf'taki gibi sonsuza kadar böyle koşuyoruz mu? Ve böyle genelde bir kaçış tarzı oyunlar sonsuza kadar sizi koşturuyor. Tamam şimdi.
Arkadaşlar bu arada böyle bilgi temanın şeylerinde gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Böyle oyun videosu dışında başka bilgi temalı veya... Aa! <laughs> Bu ne? Aa, kendi yapıyor oyunu, kendi oynuyor. Ama yine benim şansım. Yaver gitmez. Aa, yavaşladım. İşte bu ya, biraz yavaşlayayım abi. Ne hızlı hızlı koşmak. Karar veremiyoruz. Puh! Tabii. Ha? Ben diyorum ki abi. Öyle. Hayır ben ne olacak? Şöyle. No. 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 Ha, skill'ler de varmış. Tamam. Birkaç tur daha deneyelim. En kalınına çarparsak. Tamam, yine maymunlar geliyor. Acaba maymunlar bizi yiyor mu? Ona da bir bakalım. Bir dakika. Şu mumlara çarpacağım. Takılabileceğim bakalım. Aa, seni yediler. Ya da başka bir şey diyor. Evet, maymunlar bizi yiyormuş. Maymun diyorum da bunlar maymun kalması başka bir şey ya. Bu arada resimde şeye benzetmişler. Biliyor musunuz King Kong Kafatası Adası diye bir film var. Çok spoiler vermeyeyim ama ondaki yaratıkların küçük versiyonuna benziyorlar. Ama görüntüde normalde böyle değiller. Görüntüde. O ya, onlar yakalandığımız andaki ki görüntüde onlara benziyor ama renkleri yine bayağı farklı. Diğerleri çok spoiler vermiyor ama zombi gibi biraz. Hoppa. Oyun yine hızlanmaya başladı. Keşke gerçek hayatta da böyle bir şey olsaydı ya. Yerde kayabilseydik böyle. Ama maalesef öyle bir şey. Islak zeminde yapabilirsiniz. Bayağı çalışırsanız ıslak zeminde yapabilirsiniz ama normal bir zeminde böyle Olmayan düz yer, böyle yokuş gibi yer olmayan yerde siz anladınız. Yaparsanız böyle bir şey olmaz ha. Bitiyor parçalar. Bitiyor parçalar. Parçalar bir... Aa, bitti. Aa. Aa, bu bulmuş mu? Tamam. Bu ne? Ha, güzelmiş. Neyse. Son bir tur daha atalım. Bu arada oyun veriyor. Bir dakika. Ha tamam. Ben de böyle gizli gizli değişik değişik şeyler var mı diye merak ediyorum. Tamam. Anladım. Bu arada bu Temple Run oyunumuzun bir seri olup devamının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de bildirim zilini açın ki video attığımda size hemen haber gelsin, mıknatısı kaçırdım. Öldüm arkadaşlar. Tamam, son tur son. Güzel bir versem son tur olur. Şimdi yorum yazmayı unutmayın. Bildirim zilini açın diyorum mesela. Onun açıklamasını yapayım. Bildirim zili benim video atınca size tak diye bildirimin gelmesini sağlıyor. Yani ilk videoyu izleyip ilk yorumu yapabilirsiniz. Abi ben süper zıplıyorum ya. Şey üstünden zıpladım, altından zıplamadım. Arkada da iyiyim, çok iyi. Çarptım bağladılar diyor. İyi ilerledim bence. Arkadaşlar şimdi bu videoluk bu kadar olsun. Eğer videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Ve yorum yap. Bir sonraki bölümün ne olmasını istediğinizi yoruma yazmayı unutmayın. Bir de dediğim gibi bildirim zilini ya. Bildirim zilini açın ki video attığımda size tık diye haberi gelsin bu arada. Bu ne? Çıkışı yaparken videonun en iyi koşusunu yapacağım herhalde. Neyse kaybedeyim bari. Görüşürüz. Bir dakika, store'da da varmış.
Bir şey upgrade edemiyorum. Neyse, görüşürüz. Bye bye.